Oh. Ah kafam. Ne oluyor? Ah, bir ev. Ah kanka, ne yapacağız bu ev ya? Ben anlamadım bir şey. Baksana tavan gitti. Evet dostum, haklısın, evi düzeltmemiz lazım ama. Keçi de o da. Ne yapacağız? Ey gençler bakın. Nasıl olmuş? Lan eşşoğlu eşek. Benim zırhımı niye giyiyorsun lan? Abi ne oldu? Gel lan buraya. Ah, ah, çocuklar sakin olun. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Oh, bir keçi. Ha, o, i, o, i, o, i, o, i, o, i. Aa! O, i, o, i, o, i, o, i, o, i, o, i, o, i. O, i, o, i, o, i, o. He bir dakika, alarm bu. Ah senin ben. Aa dostum tipe bak. <laughs> Belki de yardım bulabilirim. Ah, şunu da giyeyim. Kanka. Lan gerizekalı. Ne var lan eşşoğlu eşek. Abi ne vuruyorsun? Aa, o da kim? Bir dakika ben bakayım. Hey sen de kimsin? Aa selam, ben bir güvenliyim. Evet, neden geldin? Yardım arıyorum. Ne yardımı? Yardım arıyorum işte. Bana yardım lazım. Ama neden? Çünkü canavarlardan kaçıyorum. Ay bu da kim? Aa abi selam ya. Ben bu kayboldum da bana yardım etmeniz lazım. Aa çocuklar bu da kim böyle? Bence bu bir ayva. Hayır oğlum ne ayvası, ben bir güvenliyim. Güvenlik mi? Alsak mı içeri acaba? Bence alalım. Tamam dostum. Dostum ha ha o da neydi? Dostum geliyor, beni acil içeri alın. Ha, alsak mı? Bence alalım. Çünkü yardıma ihtiyacım var. Haklısın dostum, bizimle gel. Tamam da dostum. Kendine silah kuşan. Ben de burada anıracağım boş boş. Al bu kazmayı. Aa abi sağ ol ya. Lan. Aha geliyor. Geliyorsan hazır olun. Nerede? Bir şey yok. Aa, aa! Ne oluyor? Aa! Ne oluyor? Aa, hanım. Bu neydi? Aa, aa. Aa! Ay imdat imdat. Keçi imdat. Ya.
Hanım, alo. Ben onu ayarlayacağım, siz burada kalın. Hanım, alo. Kendini boyunda bir ile sataşsana. Aa! Allahu Ekber. Olamaz. Dostum tamam, sen burada kal. Kaç. Aa! Gel buraya. Git hanım. Pislik kadın. Ne oldu? Bu ne lan? Ah, ah, ah! O neydi? Aa, her şey bir rüya mıymış? Abi.